Arkadaşlar, bugün arkadaşımla Clash Royale oynayacağız.
Canımsın.
Ne dediler?
İsterseniz başlayalım.
Canımsın dediler.
Arkadaşım aktifse, aktif değilse kendim oynayacağım. Evet, klan klan
No air, no fire. Yes Ünal Turan.
Burası Bağcılar moruk, buralar egzoz sesi.
falan oynayacağım.
Bir işte Ünal Turan varsa o iş zirvedir kesin. Koy egzoza yıkılsın bu semt, her yer inlesin.
Bakalım gelecekler mi?
Doktor Ünal Turan, makine ilaç reçetesiz. 81 ilde şükür kendimizi sevdirdik.
Arkadaşlar, bakalım gelecekler mi?
Yüz binlerce kardeşimiz bu işe gönül verdi. Caddelerde yan veriyor her makine terli.
Yeah.
Evet.
Japonların tebrik ettiği tek ekibiz.
Yine
Modifiye ise tek konumuz Ünal Turan tek moruk. Biz buradan yan verirsek memlekete moda olur.
dostluk savaşı. Evet, arkadaşım atacak.
Ünal Turan, havalı hayvanların doktoru, has adamdır ve selam, müzik kırmayın lan onu.
Böyle arkadaşlarım. Ama siz
Kasislerin düşmanıdır efsane inceden.
arkadaşımla oynayacaktım ama
Tesko'yu koyduysak kulakları linç eder. Kokpite oturunca Ünal Turan tedaviden ayrılmayalım diye dua eder bütün gençler.
aktif değilmiş. Bizim şansımıza bana düştü. Ben diyelim.
Ne dedi, ne dedi? Çok iyisin dediler. Ne dediler? Çok iyisin dediler.
Kral burada efsane bir. Arada arkadaşımın oyundaki ismi efsane güç.
Ne dedi? Ne dedi, ne dedi?
9. anı isterseniz göstereyim.
Canımsın.
Ne dediler?
Şafak.
Seriler yazısı.
Canımsın dediler. Diyor ki farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç.
Bozuyusu var.
Tek ekibiz, tek ekibiz.
Ama birincisi var.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç.
Buz golemi var. Red Baba var. Çakması var. Silahı var.
Farz et ki sokağında yan vermedik hiç.
Megası var. Silahşörü var.
Farz et ki sevgili hiç kulakların çınlamadı.
Öyle kalktı. Öyle baba.
Egzoza koyduğunda apartmanın yankılanır. Çıktığı her fuarda ayakta alkışlanan, yaptığı her makine dillerden kopmayan, söylediği her kelime şarkılara konu olan tek adamdır Ünal Turan, arabalara doymayan.
Evet. Böyle devam ediyor. Arkadaşlar, sizin hiç efsaneviniz yok mu? Mesela bakın benim yok.
Semçekli Civic Subi, BMW Doğan Şahin, hepsinde kalite var Ünal Turan'ın işleri.
Gelmesini istiyorsanız orada kullanılan deste bu.
Her gence aşıladık bu modifiyeyi, sevdirdik.
Varsa kartlarınız kopyalayabilirsiniz.
Hepsini de dip bastık, caddeleri titrettik. 7'den 70'e ve hatta Kars'tan Edirne'ye.
Ve efsaneviniz yoksa istiyorsanız orada 7 level olmama çok az kaldı arkadaşlar.
Her yerde Ünal Turan imzalı makineler. Doktorum hastan çok, tedaviye devam. Baş tacısın, bizi takip edenlere selam.
Buraya basıyorsunuz.
Ne dedi, ne dedi?
<laughs> Lüleburgaz,
Yardım ve desteğe
Arkaya geçsin söyleyeceğim ne
İstanbul,
basıyorsunuz.
dediğini. Geç arkaya.
2014.
Ve güvenli ve dürüst oyun yazıyor.
Çok iyisin dediler.
Ona basıyorsunuz.
Çok çok iyisin. Diyor ki farz et ki bu aşkı
Manevra müzik.
Buradan böyle yana
yaşamadık hiç.
Manevra, manevra, manevra.
kaydırıyorsunuz. Hiç efsanevi kartım yok.
Dediler.
Ona basıyorsunuz.
Diyorlar, hala diyorlar. Şiir okumayı öğretmiştim kral ya.
Lüleburgaz'dan İstanbul'a uzanan bir köprü.
Kimse yanlış, kimse yanlış, kimse yanlış anlamasın.
Ondan sonra bize ulaşına basıyorsunuz.
Canımsın.
Bu size ben yaptığım için olmadı.
Kimse yanlış anlamasın. Hiçbir şey senin bildiğin gibi değil aşkım.
O size buradan mesaj atıyor.
Böyle mesaj yazıyor. Ben de okuyayım isterseniz onu. Hem modern mücadeleci. Efsanevi kartların ikileri 4. seviye arenadan itibaren açılır. Buradan itibaren bir kart bulma şansın doğar. Efsanevi kartlar adı gibi ender bulunduğu için bu kartları elde etmek için biraz şansa ihtiyacınız vardır. 5. <coughs> arenaya kadar geldikten sonra bile ilk efsanevi kartımı kazanmam. Ön süremi aldı. Efsanevi kartlar herhangi bir sandıktan çıkabilir. Bu yüzden belli birini satın almak durumunda değilsiniz. Bu sırada TV Royale'den yararlanarak yeni stratejiler öğrenip kendinizi hazırlayın. Proje bulduktan sonra efsanevi kartla en iyi şekilde yararlanabilirsiniz. Daha fazla sorun var mı? Bize nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Bol şans yazmış. Bu kadar arkadaşlar. Gelin isterseniz şimdi maça girelim. Ben yaptım, daha gelmedi. Bir iki haftaya kadar gelir diyor arkadaşlarım. İşte öyle. Kalanından ayrıldım. Yeni bir tane mesaj. Allah Allah. Sabah akşam siz aktif misiniz? 3 kişi aktif arkadaş. 30 kişinin içinden 3 kişi aktif. Kimler aktif acaba? Şu bu arada şu klanda kimler aktif? Burada onu da gösterirlerse, şuradaki gibi burada onları da gösterirlerse, şurada mavi, pardon yeşil nokta var. Biz klan kısmında da onu gösterirlerse çok sevinirim. Supercell. Gösterirsen çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu arada benim en sevdiğim adam bu. Eğitimci Fatih. Çok güzel arkadaşlar oynuyor. Favori kartı cadı. Prensesi var, cadısı var. Silahşörü var, devi var, oku var. 7 seviye Pekka'sı var, 4 seviye okçuları var, 7 seviye bombacısı var, 7 seviye prensesi var, 1 seviye, Allah Allah. Öyle 7. Anadolu. Bu adamı çok seviyorum. Öyle bir maç atalım İsterseniz.
Canlı ortaya çıkabilir. Tamam. Çıkar kardeş. Hadi bakalım. Sağ ol kardeş. Kardeşim. Kardeşim. Şu ikisini bekleyeceğim arkadaşlar. Bunu açacağım, bunu açacağım, arkadan bunu atacağım. Ama oradan değil. Şöyle yapalım arkadaşlar. 5. Aynam da var. Ayna da çok işe yarar. Görür. Şunlar bir gitsin arkadaşlar. Şöyle şu ikisini bekleyeyim. Ve atalım. Şöyle defans koymamız lazım arkadaşlar. Yoksa adam yiyor beni. Hem de çiğ çiğ. O yüzden şuraya bir tane daha pek katalım aynayla. Ve gidin. Gitsinler vursunlar bakalım. Ve arkadaşlar yendik. Kaç dakika olmuş? 7 dakika 23 saat 7 dakika 7,5 dakika olmuş ya. Dur bakalım, sandıklarımın dolu. Açalım. İyidir sandık. Açarız. Arkadaşlar ben size konuşamıyorum. Çünkü dişim çıkacak. Çok az kaldı. O yüzden konuşamıyorum. Acımıyor da değil. Evet arkadaşlar, geçen gün şu sandığı açtım. Koyabilirsem resmini koyarım. Koyamazsam daha sonraki zamanda koyarım. Hatta durun bir dakika. Ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, bu arada Clash of Clans'ta oynuyorum. Clash of Clans videoları da gelecek. Gelmeyecek değil. Evet arkadaşlar. Bu hatta Tolga Royal yazıyor. Osmanlılar klanında ama çıktım.
Burada da evet arkadaşlar, burada altın sandık açıyorum. Ama ikisinden de hiçbir şey çıkmadı. Ben mi şanssızım? Kutudan bir şey çıkmıyor. Belli değil, bilmiyorum işte. Bunları geç. Ondan sonra Clash of Clans. Clash of Clans. Köyümü göstereyim. Ondan sonra Clash şöyle devam ederiz. Of, saat oldu gecenin 9'u. Bu arkadaşlar köyüm. Gelmek isterseniz klanımı da yeni başladım arkadaşlar. Klanıma da gelmek isterseniz klanım Rafa of Clans. Gördüğünüz gibi birinciyi mesela ziyaret edelim. Birinci böyle birisi. Okçu kraliçeli milletçeli bir şey. Baba krallı bir şey. Ordu kampı 6 level. Öyle işte bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi Clash Royale devam ediyorum. Bu arada şarkı açayım da size ses gelecek mi bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Açal. Açsana kardeş. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şarkım açılmıyor. Play müzik. Basalım. Arkadaşlar bunu fazla uzatmayacağım videoyu. Hemen kesmem lazım çünkü daha bunu videonun YouTube'a eklenmesi var. O konu sıkıntı işte. O yüzden bunu bu bir hatta iki maç daha atarım, bitirdim videoyu. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Clash Royale oynayacağız. Evet.
Bir maç daha atalım, bitirelim arkadaşlar videoyu. Önceden bir videom vardı. İzlediyseniz hatırlarsınız. Çılgın Nefesi yazınca çıkıyor. En üstteki. Anam. Arkadaşlar adam beni yemiş. Konuşuyordum da. Sizle konuşmak bile mi yasak lan? Seyircilerinle de konuşmak yasak mı? Yasak mı? Yasak mı? Ayna atacağım bak, yiyeceğim kulesini adamın. Arkadaşlar şu ikisini bekleteceğim. Fıçı geldi. 7 bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz. Bir vurur, iki vurur. Aynası var ama. Ayna 8 yapıyor, o yüzden sıkıntım var. Yan kuleyi de vereceğiz gibi arkadaşlar. Bu arada ben şuraya iki tane prens atayım. Şuraya da bir şövalye atayım, tamam. İş bitsin. Hadi lan. Hadi prensler. Prensler vurun be. Prens vur prens. Vur lan. Vur lan. Bir tane daha vur lan. Lan bir tane daha vurun lan. Helal lan size. Barbar kral. Helal size barbar. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet arkadaşlar. Evet, bir maç daha sonra taş sandığı açalım. Evet, başladık. Da çok kötü başladık. Kötü kartlar geldi. Şunu şuradan bir saniye. Hadi. Ama hacı benim hava desteğim yok ki ya. Çabuk lazımsın. Abi aldı. Adam bir kuleyi yedi. Hacı. Bir kuleyi yedi hacı adam. Çiğ çiğ öyle. Yedi yedi. Ama biz de onun ana kulesini yedik. Arkadaşlar. Biz de onun ana kulesini yedik. Sorun yok. Vurun. Vurun. Helal size lan. Helal lan size. Evet arkadaşlar, bu arada Olmuş 15 dakika. Taç sandığını açalım, videoyu bitirelim. Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın. Benim için önemli. Abone olun. Evet arkadaşlar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.